Gençliğinde de böyleydi bu Nazım. Siz bilmezsiniz. Mertti, dobraydı, gözü kara bir adamdı. Böyle kuru gürültülere falan papuç bırakmazdı. Hani ne derler? Yedisinde neyse yetmişinde o. Aynen öyle bir adam işte.
Serin gel doktor. Saçları beyazlattık ama 70'e de olmadık yani.
Ya lafın gelişi ya.
Nazım Baba, o namlı geçmişinden bize niye bahsetmedin hiç?
Ya öyle anlatacak bir şey yok ki. O zaman hepimiz öyleydik. Yani bütün arkadaşlarımız öyleydi. Hepsi de yiğit çocuklardı. Can Hüseyin, Kara Nihat, Asansör Ömer, Arap Nuri. Bir de bu İdris gibiler vardı. Onların halka zulüm etmesini engellemek için epey mücadele verdik. Yani öyle abartacak bir şey yok.
Amma da körmüşüm be. Memleketi seviyorum diye kendimi kullandırtıp durmuşum. Eyvallah baba, sayende gördük.
Hepiniz aslan gibisiniz.
Kalkma, kalkma. Anan söyledi. Sancılanmışsın. Şimdi daha iyi misin kızım?
Meraklanma baba. Biz iyiyiz. Ara sıra sancılarım oluyor o kadar. Hem annem yarın beni kontrole götürecek. Senin başının derdi sana yeter. Bir de biz yük olmayalım kafana.
Olur mu öyle şey kızım? Sen de beben de benim başımın tacıdır. Bak ben babayım. Yakında da Allah'ın izniyle dede olacağım. Sen hiç merak etme. Bu ev hepimize yeter. Hem ben hepinizi ayrı ayrı düşünüyorum. Bak şimdi sana bir şey diyeceğim.
Buyur baba.
Şu deli oğlan var ya hani Kerem. Kuyruğu. Nereye gitsen gözümün önünde bitiyor. Şeytan gibi denir. Bak şimdi. Geçenlerde karşıma çıktı. Seni benden istedi. He. Yani sana talip. Ben de iyice gözünün içine baktım ha. Seni seviyor.
Bak, eğer senin de gönlün varsa ben seni o çocuğa veririm ha. Dürüst oğlandır. Seni korur. Seni sever, mutlu eder. Sen ne dersin bilmem ama bebeğin de babasız gelmez dünyaya. Bir soyadı olur ha?
Babam.
Bak, gördün. Babam diyorsun. Ya, baba başkadır. Biz hepimiz senin yanında ne kadar olursak olalım, baba gibi olmaz. Baba güçtür. Baban oldu mu korkmazsın. Arkanda kocaman bir ağaç gibindir, yaslanırsın. Bak kızım, senin de beben babasız büyümesin. Ya, hem çocuğun babasına örnek alır. Bu oğlan da doğru oğlandır. İyi babalık eder. Mutlu ol artık kızım. He? Mutlu olun artık. Gel bakayım. Gel bakayım.
Ben şikayetçiyim komiserim. Haline acıdık, iş verdik, ekmek verdik. Şu halimize bakın. Kadın meskenime tecavüz etti. Canıma kastetti. Şikayetçiyim.
Bilgin Bey, kadına bir şey yapmış olmayasın.
Ne? Yok öyle bir şey komiserim. Haşa. Ya bizim kitabımızda yazmaz öyle şeyler. Külliyen iftira. Öbür kadın. O cennet. Asıl o bana göz koydu. Ya beni ayartmak için etmediği kalmadı. Ama Allah'tan bizim mezhepte harama uçkur çözülmez. Ben işimde gücünde kendi halinde bir adamım komiserim.
Ben komiser değilim.
Şşş. Kalk ayağa. Alo. Sana söylüyorum, kalksana kız. Ne oldu? Uykun mu geldi? Ha. Yok öyle canım. Sabaha kadar zebani gibi tepemizde dolanıp ondan sonra da uyuyacaksın ha? Uyku uyku yok sana. Anladın mı beni? Kız sana bir soru soruyorum, cevap versene.
Hey! Uğraşma kadınla.
Ama abla.
Başlatma ablandan be. Buraya ilk düştüğünde sabahlara kadar zırladığını ne çabuk unuttun. Gel bacım, gel şöyle. Bir kadın kendi namusunu bir tarafa bırakın, üstüne kuma gelen kadının namusunu korumak için adam vuruyorsa saygıyı hak eder. Bunu hangimiz yapardı bacılar? Böyle bir kadın saygıyı hak eder. Hem de herkesten daha çok eder.